Hepinize merhaba arkadaşlar. Yunus Ali kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Arkadaşlar bugün videoyu biraz geç çektim, kusura bakmayın. Ee, çünkü şey oldu. Ee, bugün yol fazla uzun sürdü. O yüzden sizi yormak istemedim. Yani arkadaşlar bugün Beyoğlu Akademi'ye geldik. Beyoğlu Akademi'de e, her şey ücretsiz ücretsiz gir- girebiliyorsunuz. E, kayıt alabiliyorsunuz. Stüdyosu var. Mix master yapabiliyorsunuz. Sonra gitar çalabiliyorsunuz. Piyano çalabiliyorsunuz. Yani oturabiliyorsunuz, kahve içebiliyorsunuz, her şey yapabiliyorsunuz yani. Anladığınız gibi. Ben de hemen koştum geldim. Ee, aslında ben stüdyoya girip hemen kayıt alacaktım. Şarkılarım var biliyorsunuz, kayıt alacaktım. Ama olmadı arkadaşlar. O yüzden e, şu an gitar çalıyorum. E, randevu alacağım inşallah. O yüzden geleceğim. Hemen telefonu bir yere koyup e, size gitar çalmak istiyorum biraz. Çalmayı bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Artık tıngırdatacağız bir şeyler. Bir dakika şunu şöyle koyayım. Çantayı çıkarayım. Gitar da yakıştı ha. Neyse. Ay, içim eriyor, içim eriyor. Olmaz artık öyle, bizi duyan ne diyor? İnkar ediyor, bak inkar ediyormuş. Aa. Bir susun amına koyayım ya, ne oluyor orada ya, neyse. İncirler olana kadar kalsaydın bari, onlarca sözden birini tutaydın bari. Beni böyle habersizce alıp giderken bavuluna kalbimi de atsaydın bari. İncirler olana kadar kalsaydın bari, onlarca sözden birini tutsaydın bari. Beni böyle habersizce alıp giderken bavuluna kalbimi de atsaydın bari.
Arkadaşlar gitarı bu kadar çalmamız yeter. Artık buradan e, nereye gidelim? Bir yerlere gideriz. Hadi o zaman let's go. Videoyu gitar çalarak bitirdim. Trenin üstünde açıyorum amına koyayım. Bana fırsat yemin ederim amına koyayım. Dur şuraya koyayım. Hı. Annem şimdi senin ben ananı bacını diyordur içinden. Şöyle bir demir var. Ona tutunuyorum. Şurada bir ışık benim. Neyse boş verin. <laughs> Veriyor neyse arkadaşlar. Hadi o zaman buradan da Halı Kap'a gidelim. Halı Kap. Şu gece sineması var ya. Çok iyi değil mi? Bakın kaşlar nasıl. Şevşenko, Izaki, Pillo, Sitor ve D K K. Enes Emre ve Organize Baba. Gülümsemek istersen yapayım sana son bir kez şaka. Biraz alıştım rahata şimdi herkese madafaka. Good morning bismillah son ses Cengiz Kurtoğlu liselim. Keke sana bulaşan kim gidelim hepsinin evine gidelim. Öldü bak bütün hislerim sonra amına koydum listenin. Ağzında bok var benim, benim hakkımda konuşmadan önce yutacaksın. Ee, benim hakkımda konuşmadan önce yutacaksın. Fit yok şey hakkımda konuşmadan önce yutacaksın vitamin. O zaman Halı Kap'ta açarım. Bye. Merhaba arkadaşlar, ben Halı Kap'a geldim bu arada. Arkadaşlar şey ben videoyu iki gün sonra yükleyeceğim çünkü yani iki gün yani siz bu videoyu izlediğinizde ben bu videoyu iki gün öncesinden çektim arkadaşlar, bunu da bildireyim. Arkadaşlar şimdi e, bu şeyin anısını anlatacağım filmin. E, arkadaşlar bir tane adam var. E, dünyada herkes yok olmuş. Herkes bir anda yok olmuş. Sonra bu adam e, mankenlerle mankenlerle kendini insan gibi yapmış. İnsan öyle mankenlerle konuşuyor. E, dünyada hiç insan yok ama.
Adım Robert Neville.
Tek bu var. E, sonra insan böyle geziyor, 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 bakıyor filan filan yapıyor.
Kurtulanlardan biriyim ve New York'ta yaşıyorum. Bütün frekanslardan yayın yapıyorum.
Sonra bakın görüyorsunuzdur zaten hiç kimse yok. Boş arazi.
Her gün öğle saatlerinde South Street limanında olacağım.
Yani bakın polis arabasını bile o sürüyor şu anda.
Güneş en tepede olduğu zaman.
Yanında köpeği var. Ee, bu adam e, kızını bir de şeyi var bunun.
Eğer duyuyorsanız, eğer beni duyan biri varsa,
Kızı bir de karısı var.
yiyecek sağlayabilirim.
Ee, karısı ve kızı kurtuldu.
Saklanacak yer sağlayabilirim.
Onlar uçakla başka bir ülkeye gitti.
Güvenlik sağlayabilirim.
Kız da, kızın da köpeği varmış. Kız da köpeğini bu adama verdi arkadaşlar.
Eğer beni duyan varsa, kim olursa,
Sonra hep yanında gezdiriyor. En sonunda ama köpek de ölüyor, adam da ölüyor.
lütfen.
Arkadaşlar işte böyle videonun şeyi.
Yalnız değilsiniz.
Yani anısı. Yani adam böyle golf falan oynuyor teknede böyle kafasına göre rahat, çok rahat. Keşke bizim dünyamız da öyle olsa.
Ama işte öyle bir şey yok. Olmuyor da. Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugün üzülmem bu kadardı. Video da bu kadar aslında.
Bu çocuğu takip edin lan. On numara adam, inşallah bir yerlere gelirsin kardeşim.
Sağ ol abi, çok teşekkürler.
Var mı bir isteğin arzun?
Yok abi.
Adamsın. Dikkat et kendine.
Sen de abi.
Berabere üstüm başım kan. Sever beni düşer manita. Bas.